Sevgili Sınır T V izleyicileri, bir Kasım'da yapılacak iki bin on beş genel seçimler öncesi İstanbul'da yaşayıp İstanbul'da Kars Ardahan Iğdırlara gönül veren, her zaman yanında olan, özellikle Kars Ardahan Iğdırlı öğrencilere burs verme noktasında çok duyarlı olan, kendi şirketinde de burs veren ve e, her zaman memleketin kalkınması için de e, Arpaçay'da kız öğrenci yurdu yaptıran, özellikle e, e, eğitime de katkı sunan bir hemşehrimiz Erkan Koçali M H P'den e, milletvekili aday oldu. yirmi gündür orada çalışıyor. Şu anda e, İpek Yolu dergisinin açılışını İstanbul'dadır. Ama biz burada Kars'taki çalışmalar hakkında bilgi alacağız. Efendim, <laughs> İstanbul'dan Kars'a gittiniz. Kars sizi nasıl karşıladı? Önce ilk sorumuz o.
Şimdi şunu samimiyetle söyleyeyim. Kars bizi hakikaten bağrına bastı. Biz e, bayram haftası olduğu için Kars'a direkt uçak bulamadık. Sa- e, Erzurum üzerinden gittik. Ama Kars'a girdiğimizde ben e, Selim yolu üzerinde şok oldum. Yüzlerce, beş yüz altı yüz araç bizi karşıladı. Kars'a çok şaşalı girdik. E, ben de o şehrin çocuğu olarak gurur duydum. E, yirmi gündür de çalışma yapıyoruz. Gayet güzel gidiyor. Kars'ın hizmete ihtiyacı var, sevgiye ihtiyacı var, şefkate ihtiyacı var, emeğe ihtiyacı var. Kars otuz yıldır ihmal edilmiş. Ben çocukluğumdan beri hep zor işler bana düştü. İnşallah bu zoru da başaracağız. Kars'ı elimden geldiği kadar en iyi şekilde temsil edeceğime inanıyorum.
Kaç gündür geziyorsunuz orada, çalışmanız başlamış?
Bayramın üçüncü günden beri sokaktayım.
Kars'ta neler gördünüz? Yani ne eksikler var?
Ya Kars'ta çok eksik var. Köylerimiz boşalmış. Köylerimizin yolları kötü. Üretimden uzaklaşmış insanlarımız, çalışmaktan uzaklaşmış. Kars'ı üretmeyi unutmuş. Biz çocuktuk. Kars'ın dağı, taşı hayvan doluydu. Kars'ı Ankara'yı besliyordu, İstanbul'u besliyordu, Antep'i besliyordu. Kombine gece gündüz kesim yapıyordu. Şimdi Kars'ta insanlar çalışmayı unutmuş. O yüzden artık Kars'ı bir çeki düzen vermek lazım, beraber üretmek lazım. Arazilerimiz bomboş, dağ taş ağlıyor, işleyen yok. Ee, ben bundan sonra kendimi emekli ettim. Artık Kars'ta olacağım.
Kars'ta.
Başka da çarem de yok. Gece gündüz onların emrinde olacağız.
Peki köyleri geziyorsunuz. Yaşlı insanlar daha çok kalın. Ne diyorlar size yani? Size ne istiyorlar?
Ya sağ olsunlar. Ya tabii onlar da yaşlılıklarının verdiği bir şeyle güç kuvvet olmayınca üretim yapamıyorlar. Biraz da muhtaç durumdalar. İşte bir de çocuklarımız da büyük kentlere göçmüş.
Ee, büyük kentlerde olanlar da kötü durumda. bin üç yüz bin beş yüz lira maaşa çalışıyor. Halbuki herkes gidilse köyünde, kentinde hayvanıyla, çiftçisiyle onunla uğraşsa daha rahat bir hayat yaşayacak. İnşallah halkımız bu yetkiyi verirse Kars'ta birkaç yıl sonra, bunu iddiayla söylüyorum, bir ters göçü başlatacağız.
En çok ne vaatte bulunuyorsun hemşehriler?
Üretim, e, üretmek, üretmek. Vaadim bu. Yani Kars'ta artık biz kırk yıl, otuz yıl önceki gibi tarlamızı ekip biçmeliyiz. Hayvanımıza bakmalıyız. Tavuğumuz, gazımız. Hani her şey yerelleşmeliyiz. Yani köylü e, şehirden yumurta alıp yememeli. Şehirden ekmek almamalı. Tandırını yakıp ekmeğini yapmalı. Tavuğu besleyip yumurtayı yemeli. Üretimi ön plana çıkaracağız. İstihdamı ön plana çıkaracağız. Kars'ın o yapısı var. Siz benden daha iyi bilirsiniz. Özellikle hayvancılık ve hayvansal ürünlerde. Kars'ı eski günlere geri çevireceğiz.
yedi Haziran genel seçimlerinde aday, adaylık sürecinde bazı küskünlükler vardı. Siz gittikten sonra şu anda M H P'de küskünlük var mı? Hepsini birleştirdiniz.
Yok, Allah razı olsun. Taner Bey, Taner Gökçe yirmi beşinci dönem birinci sıra adayı. Benimle beraber Erzurum'dan Kars'a geldi. Altı gün beraber çalıştık. Kars'ta biz bir iki de orada yaptık. Bir dönem önceki birinci sıra adayı gelip bir dönem sonraki adayın yanında durup bana yapılanı ben Erkan Bey'e yapmayacağım dedi. O da halkımız tarafından iyi bir tece şey aldı, karşılık aldı, tevazu aldı. Dolayısıyla o küskünlük, kırgınlık bitti. Ha, bazen bazı arkadaşlarımız var hala kişisel egolarını yenememişler. Onlar da zamanla yenecekler yani, yapacak bir şey yok. Biz başımıza eğmişiz, halkımızın içindeyiz. Büyüğümüzün elini öpüyoruz, küçüğümüzün gözünü.
Siz gurbette oldukça ilişkileriniz iyiydi hemşerilerinizle. Gittikten sonra e, sürekli telefonla destek sunan var mı?
Elbette hiçbir zaman kopmadım, evet.
Sizinle gelip çalışanlar var mı?
Binlerce insan var Allah'a inan. Bir sürü insan kendine iş edinmiş. Bursa'da, İstanbul'da, Çanakkale'de, Adana'da, Ankara'da. Aman Erkan bizim çocuğumuz, buna sahip çıkın. Bunun Kars'a vereceği şeyler var. O da beni çok mutlu ediyor. Daha fazla motive ediyor. Kars'ta ben birinci parti çıkmamızı istiyorum. Allah'ın izniyle de olacak.
Burada Kars halkına ne diyorsun?
İnanıyorum.
Yani milyonlarca dünyada izliyor.
Kar, Kars halkına, bütün Türkiye'deki Kars halkına ricam şu.
Göç edenler var.
Göç edenler, Avrupa'dakiler, herkesten ricam şu. Kars'a sahip çıkalım. Kars yetmişli yıllardaki geçmişine geri dönsün. O mozaik yapısına, o üretici yapısına geri dönsün. Çünkü Kars Serhat şehri. Kars aslında biz tarihi yanlış okutuyorlar bize. bin yetmiş bir Malazgirt falan değil. bin altmış dört Alparslan Anı'ya girdi. Anadolu'nun fethi o gün başladı. Biz tekrar Kars'ı dirilteceğiz. Diri olacağız, birlik olacağız, bir olacağız. Bizim Kars'taki sloganımız da şu, şimdi birlik zamanı.
Evet.
Efendim, biz e, başarılar diliyoruz. Zannediyorsam e, iki Kasım'da sizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görürüz.
İnşallah.
Bu konuştuklarınızı, bu vaatlerinizi tekrar sizlere hatırlatırız. Ve Kars'ın kalkınması, eski Kars'a dönüşmesi, organik ürünlerinin tekrar e, dünya pazarına sunulması için projelerinizi bekleriz efendim.
İnşallah. Eğer kendisi herkes evet,
İyi seyirler diliyorum.